Hafif esinti var Muhammed. Yukarıda biraz daha fazladır.
Sesler geliyor. Yukarıdan sesler geliyor.
Ne olacak ya karın olmadığı bölge tarafı?
Karın olmadığı bölge o Raşot'u açma.
Raşot tarafı.
Aşağı bu tarafa Sinop.
3 gün önce gece burada tahminim bir ayı mı ne geldi düştüyse bu malı buradan ürküttü. Gece mal kalktı buradan. Kalktı bu dağlara ekildi. 3 günde arıyoruz işte. Haber verdim jandarmamıza, Çayeli jandarmasına. Allah razı olsun, geldiler bugün hep beraber. Ta Rize'den, Salaka'dan gelen kardeşlerim var. Hepsinden Allah razı olsun. Sonunda işte bu köyün üst yakasında 23 mal bulduk. 7 malım eksik var. Artık bilmiyorum. Ayı mı yedi, kurt mu yedi, onu da <laughs> yapacak bir şey yok yani. Olan bu. Herkesten Allah razı olsun.
Ömer, peki bu karnındakiler zarar mı?
Askan adam taşıyamaz.
Böyle keçiden çok adam var.
Resim göster onu orada aldım. Ben burada gördüm.
Baba yüzü nasıl güldü gördün mü? Yüzü nasıl güldü ya?
Ömer. Evet.
Gel. Aha, gel hatunum gel. Aha, aha gel yavrum gel. Gel dünya gel gel gel. Gel kız gel evlat gel yavrum. Neredeydin? Kaç gündür neredeydin? Değil mi yavrum?